Kanalımdan ve mutfağımdan herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere deyim yerindeyse pamuk gibi bir ekmek tarifiyle geldim. Gerçekten mükemmel oluyor. Tarifi gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz. Sizleri çok bekletmeden hemen tarife geçiyorum. Tarifim için ilk olarak yoğurma kabıma bir paket yaş maya, bir yemek kaşığı toz şeker, iki bardak su, iki bardak sütü birlikte ılıttım. Yarım çay bardağı sıvı yağını ekledikten sonra maya eriyinceye kadar çırpıcı yardımı ile karıştırıyorum. Mayanın eridiğinden emin olduktan sonra göz kararı olacak şekilde iki üç bardak kadar un ekliyorum. Bunun üzerine bir yemek kaşığı tuzumu ekledikten sonra yavaş yavaş elimle hamuru yoğurmaya başlıyorum. İsterseniz yoğunlaşıncaya kadar spatula ile karıştırabilirsiniz. Hemen bu aşamada belirtmek istiyorum ki kanalıma hala abone değilseniz kanalıma şu anda ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Yanındaki bildirim zilini de açarsanız yeni yapmış olduğum tariflerden anında haberdar olursunuz. Bu tarz tarifler yaparken dikkat etmeniz gereken önemli noktalardan birisi hamuru güzel bir şekilde yoğurmaktır. Hamuru ne kadar güzel yoğurursanız yaptığınız hamur işi tariflerinden o kadar memnun kalırsınız. Videomu tam da buraya kadar izlediyseniz her zaman olduğu gibi sizlerden ricam yoruma kalp olur, emoji olur veya tarifim hakkında farklı bir fikriniz varsa bunu da benimle paylaşabilirsiniz. Ayrıca videolarımı sevdiğiniz kişilerle de paylaşarak bana bu şekilde destek olabilirsiniz. Hamuru bir süre yoğurma kabında yoğurup toparladıktan sonra masada yoğurmaya devam edeceğim. Hamurunuzu çok fazla sertleştirmeden yavaş yavaş bu şekilde un serperek hamurumuzu yumuşak, ele yapışmayan kıvamda bir hamur oluncaya kadar yoğuralım. Eğer hamurunuz sert düşerse ekmeğiniz de sert düşecektir. Yumuşak olmasına dikkat edin.
Hamurumu yeteri kadar yoğurdum. Yoğurma kabına tekrardan alıyorum. Üzerini streçle kapatıp bu şekilde hamur iki üç katına çıkıncaya kadar mayalandırıyorum. Ben toplamda bir buçuk saat kadar mayalandırdım. Mayalanma süresi odanızın sıcaklığına göre değişiklik gösterebilir. Kalınca bir sofra bezinin içerisine sararak bu şekilde mayaya gelmesini sağlayabilirsiniz. Gördüğünüz gibi hamurum çok güzel bir şekilde mayalandı. Bu şekilde mayalanmasının sebebi hamurun çok güzel bir şekilde yoğrulmasıdır. Hamurumun üzerindeki streçi çıkartıyorum. Streçe yapışan hamurları da dikkatli bir şekilde sıyırıp hamurumun içerisine ekliyorum. Mayalı bir hamur olduğu için ilk etapta hamurun havasını alıyorum. Bu tarz tariflerde dikkat etmeniz gereken önemli noktalardan birisi. Eğer hamurun havasını almazsanız yaptığınız hamur işi tariflerinden maya tadı ve maya kokusu alırsınız. Hamurun havasını aldıktan sonra tezgahıma çok az un serperek hamuru tezgaha alıyorum. Yuvarlak bir forma getirdikten sonra göz kararı olacak şekilde hamur kartı ile ortadan ikiye bölüyorum. Hamuru ortadan ikiye böldükten sonra çok fazla un kullanmadan hamurumu beze haline getiriyorum. Yuvarlak bir forma getirmeye çalışıyorum. Bu aşamada çok fazla un kullanmayın. Gördüğünüz gibi hamur çok güzel bir şekilde yoğrulduğu için hemen kabarmalara başladı. Hamuru parmak uçlarıyla düzeltiyorum. Daha sonra yağlı kağıt serdiğim tepsiye alıyorum. O şekilde yarım saat kadar tepsi mayası yapacağım. Hemen diğerini de başka bir tepsiye aldım. Elimle biraz düzeltiyorum. Düzeltirken üzerine çok az un serpiyorum elime yapışmaması için. Elimle biraz büyüttükten sonra üzerine uygun bir sofra bezi olur, mutfak örtüsü olur. O şekilde kapatıyorum. yirmi yirmi beş dakika kadar tepsi mayası yapıyorum. Tepsi mayasını yaptıktan sonra bu şekilde elimle düzelttim. Üzerine bir adet yumurta sarısı sürüyorum. İsterseniz yumurta sarısına bir tatlı kaşığı kadar süt de ekleyip o şekilde de hazırlayabilirsiniz.
Yumurta sarısını sürdükten sonra üzerine çörek otu ve susam serpiyorum. İsterseniz serpmeden de hazırlayabilirsiniz. Çörek otunu ve susamı da serptikten sonra direkt fırına vermiyorum. on dakika kadar bekletiyorum. Daha sonra önceden ısıtılmış yüz seksen derecelik fırında altı üstü nar gibi kızarıncaya kadar pişiriyorum. İlk ekmeğim fırından çıktı. Gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde kızardı ve kabardı. Pamuk gibi oldular. Bu tarifi denediğiniz zaman gerçekten vazgeçemeyeceksiniz. Bana güvenerek bu tarifi deneyebilirsiniz. Verdiğim püf noktalarına uyarak hazırlarsanız Allah'ın izniyle hiçbir sorun yaşamazsınız. Hemen sizlere yumuşaklığını göstereyim. İlerleyen dakikalarda daha ayrıntılı bir şekilde göstermeye çalışacağım. Şu anda ekmek çok sıcak olmasına rağmen böldüm. Hemen hızlı bir şekilde diğer ekmeğimi de fırından aldım. Bu arada bir yandan da baklava hazırladım. Bir önceki videodan da izlemenizi tavsiye ederim. Gerçekten çıtır çıtır bir baklava oldu. Videoda çıtırtısını da dinlettim. Sizler ekmeğimin güzelliğini izlerken bu arada ben de sizlere veda edeyim. Bir videonun, bir tarifin daha sonuna geldim. Umarım tarifimi izlerken sıkılmamış, aksine keyif almışsınızdır. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma hala abone değilseniz bu videodan sonra kanalıma abone olmayı, bildirim zilini açmayı lütfen unutmayın. Kendinize ve sevdiklerinize çok iyi bakın. Başka bir tarifte, başka bir lezzette görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.